Arkadaşlar burada turbomuz var. Turbomuz uyurken videomuzu çekelim. Şu anda turbo burada salatalı şeyin havucun üstünde uyuyakalmış. Buran ne güzel evimizde. Kabuğundaki şu desenlere bakın. Bakın şurada bir şey var. Sanki bir delik. Arkasında da değişik değişik şeyler var. Hani bir deniz salyangozu gibi. Ama aslında bir dev Afrika salyangozu turbo.
Evet.
Evet, şu anda turbomuzu izleyelim bakalım neler yapıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de balıklarımızı görelim. Arkadaşlar burada da balıklarımız var. Arkada oyuncakla oynuyorum arkadaşlar. Şu anda küçük küçük balıklarımızı izleyin bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdilik videomuz bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.